Herkese günaydınlar. Bayramın ikinci günündeyiz. Ben şimdi mutfağa girdim. Şu şeylerden vardı arkadaşlar. Şöyle 4 tane almıştım daha önce. Küçük bazlamalardan. Şimdi onları pizza yapacağım. Böyle kolay pizza yapacağım. Hemen üstlerine böyle malzeme sürüp fırına vereceğim. Kayınvalidemleri çağırdık çünkü kahvaltıya. Dedim onlara da değişik bir şey olsun. Öyle düşündüm. İşte birkaç bir şey daha hazırlarım yanına. Yani normal kahvaltılıklarımı çıkaracağım. Bir de menemen yapacağım. Yeter. Çayla gayet iyi olur. Ay sabah aşırı bir böyle hala öyleyim de ilaç içtim bakalım. Omuz ağrısıyla uyandım. Bu kulunçlar var ya, beni mahvetti bu kulunçlar. Maalesef ki geçmiyor, bitmiyor. İlaç da geçici rahatlatır inşallah. Yani geçici derken şu an beni rahatlatsa çok iyi olacak. Şöyle domates salçası, biber salçası, sıvı yağ, tuz, karabiber ve bol miktarda kekikle böyle bir sos hazırladım. Önce bunu süreceğim işte pizzalarıma. Her zamanki gibi. Sonra malzemeleri yavaş yavaş dizeceğiz işte. Bu arada domates püresi de konuluyor buna. Koyuyorum yani ben. Ve bazen sarımsak da koyuyorum ama vallahi şimdi üşendim, ne yalan söyleyeyim. Dediğim gibi çok ağrım var. <clears throat> Olabildiğince şöyle basite indirgenmiş şekilde yapacağım. Zaten güzel olur malzemeler gelince üstüne. Yapılan her şey oluyor işte. Aman ne olacak. Hatta olsa ketçap da koyardım birazcık içine de, ketçapım da bitti maalesef. Şu an evde yok. Kendileri. Nereden tutuldum? Niye böyle oldu? Yani kulunçlarım var normalde de arada böyle bir azıyor. <laughs> Beni birkaç gün böyle bir mahvediyor. Sonra geçiyor. Uzun zamandır yoktu çok şükür. Ama şimdi bugün gene öyle uyandım ya. Çok zor vallahi. Kulunç çok sıkıntılı bir durum. Geçmiyor lanet olasıca. Evet, şunu da yapayım. Bir tanesine sürmeyeceğim sos. Alya için. Bu kadar olur. Elime bakar mısınız, terazi gibi. Vallahi bu kadar olur. Tam yetti.
Zaten çok yoğun bir sos. O yüzden de böyle çok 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 sürmeye gerek yok. Böyle gayet yerinde oldu. İşte şu salamlardan da ortaya hemen döşeyelim. Ondan sonra da bir daha az bir daha pişirip şeyleri koyuyordum. Siz söyleyin, sucuklarını koyuyordum. <clears throat> Ama buna gerek yok öyle bir şey. Çünkü zaten pişmiş şey. Bazlamadan yaptığım için gerek yok. Şöyle salam koyacağım birazcık böyle ince ince. Sucuktan koyacağım. Ev sucuğu. Ev sucuğu değil, kasap sucuğu. Şundan koyacağım. Bunları da soymak nasıl mesele? <clears throat> Kuru oluyorlar ya. Islatmayı da ben sevmiyorum. O zaman vıcık vıcık gibi geliyor. Sucuk bir tuhaf oluyor. Vallahi kasap <laughs> orijinal sucuklar da ayrı bir lezzetli oluyor. Evet. Ama şey ya, şu dilim sucuklar var ya, dana. Dana tabii ki yine. Diğerlerini yemeyiz. Onlardan bir ara bir alacağım. Böyle pizza miza yaparken çok pratik oluyor. Tamam bunlar lezzetli de o da lezzetli yani, pizza da götürüyor. Öyle yapacağım. Kolaylık oluyor. Bir saat bunları doğramaktansa böyle şeyler için pizzadır, börekte onları kullanacağım yani. Evet. Şimdi biber ekleyeyim buzluktan. Ay, hala bitmeyen meşhur biberlerim. Onlardan da ekleyeyim şöyle birazcık.
Hatta bunlardan <clears throat> neyse melemeninkini taze yapayım. Melemene de koyayım dedim ama taze yapayım onu. Şimdi azıcık da domates. Şöyle hemen soyayım. En nefret ettiğim şeylerden biri de arkadaşlar <laughs> domates soymak. Sizin de vardır böyle mutfakta nefret ettiğiniz şeyler. Gerçekten sevmiyorum böyle domates soymak. Ondan sonra başka maydanoz doğramak. Ay nefret ediyorum. Gerçekten. Ama mecbur soyuyoruz işte böyle şeyler için. Vallahi bol malzemos bir pizza oluyor. Şimdi şey kaldı. Birazcık mısır koyacağım. Ve de kaşarını koyacağım en son. Şimdi birazcık pişireceğim. Ondan sonra kaşarını koyacağım. Daha ne olsun? Mis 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 yani. Güzel bir kahvaltı alternatifi olacak. Hatta domates bir tane daha doğrayacağım. Vallahi bir de ketçap olmasını isterdim ama neyse. Tamam, bu da yetsin. Şimdi ben bunu tepsime alayım. Şimdi şöyle dondurulmuş mısırım var. Bundan da azıcık böyle az az koyacağım. Az az diyorum ama yeterli zaten minicik pizzalar için. Yeterli. Bunu şimdi kayınvalidemler gelmeden önce vereceğim fırına. 10 dakika önce falan. Sonra da dediğim gibi bir 5 dakika pişsin üstü. Hafif domatesleri falan bir ölsün. Ondan sonra da kaşarını koyacağım. Çünkü öbür türlü dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi kaşarları çok çabuk yanıyor. Diğerleri pişene kadar kaşarlar simsiyah oluyor. Kayış gibi böyle. Onu da hiç sevmiyoruz biz. Kimse sevmez zaten. Evet vallahi gayet bol malzemeli bir pizza oldu. Şöyle birazcık bastıracağım. Tepeleme oldu vallahi. Tamam. Şöyle, şöyle, böyle. Okey. Şimdi böyle. En sonda dediğim gibi şimdi fırına vereceğim birazdan. En sonda birazcık böyle kaşarını koyacağım ve bitecek.
Buraya da böyle biraz sıvı yağ margarini karıştırdım. Soğan doğradım bir tane melemenim için. Soğanı seviyoruz biz genelde. Birazcık kavrulsun bakalım. Şöyle kahvaltılıklarımı da çıkaracağım. Peynir koyacağım azıcık. Zaten yabancı değiller kayınvalidemler, dediğim gibi. Biz aynı binadayız. Ara ara böyle biz onlara gidiyoruz. Onlar bize geliyor bazen. O yüzden çok çok hani özel özel böyle özel derken çok detaylı şeyler yapmayacağım. Vallahi kendimiz ne yiyorsak bugün işte çağırdık beraber yiyelim diye. O yüzden de yeterli olacak gibi. Şimdi peynirimi koydum. Bunu ben saklama kabına koyacağım ya. Bunda her seferinde diyorum ki bu sefer saklama kabına koyayım diyorum. Gene bunda kalıyor, bitiyor. Saklama kabına koyacağım bu sefer. Yani o yüzden böyle sunumlu sunumlu bir şeyler böyle yapmayacağım. Allah ne verdiyse koyacağım ortaya. Alacağız tabaklarımızda yiyeceğiz. Hani demeyin ki kayınvalidesi geliyor. Nasıl sofra hazırlamış. Yani yabancı değiller. Her zaman geldikleri için. Yani böyle misafir gibi görmüyorum onları. O yüzden de böyle çıkartacağım. Yiyeceğiz işte. Normal bir kahvaltı. Öyle hazırladığım zamanlar da oluyor canım arada. <laughs> Hiç de hazırlamıyor değilim değil mi Murat?
Evet canım.
Bazen öyle hazırlıyorum ama.
Çok güzel koktu. Acıktığımı hissettim yani.
Vallahi. Pizzamı da fırına veriyorum. Artık. Hoppa. Tamam canım. Ama şöyle karıştırayım. Canım.
Olmuş.
Bence yumurtası piştiyse tamamdır.
Pişti.
Bir şey diyeceğim. Şurada kapak var ya, onu getir aşkım.
Şunu ne yapacağım? Bunu unuttun mu?
Şu zeytini de birazcık soslayacağım.
Buna da ne atıyorum? Limon, zeytinyağı, sıvı yağ ile zeytinyağı karıştırıyorum. Onu koyuyorum. Ve kekik ve pul biber. İnanılmaz güzel oluyor. Hem zeytinin o tuzunu şeyini alıyor. Burukluğunu alıyor. Hem de vallahi çok lezzet veriyor. Biz böyle seviyoruz. O yüzden arada böyle yapıyorum. Sadece aslında zeytinyağı koyabilirim ya. Bu çok ağır bir zeytinyağı değil. Evet, sadece öyle yapacağım. Kekik. Yakalandım. Kayınvalidemler geldi. Daha sonra hazır değil. <laughs> Hem çağırıyorum hem hazırlamıyorum. Bakar mısınız? Şimdi hazırlarım hemen.
Geçti bayağı. Elini bir yere sürmeden gelmiş yani.
Evet. Şu peynirimden koyacağım. Zeytin ezmesi koyacağım. Şunu da pizza için çıkardım da reçelimi bulamadım. Şu reçellerimden de koyayım. Sonu. Reçelimin sonu. Vallahi yeni güzel bir çilek bulamadım. Bulduğumda çok pahalıydı. Henüz 15 liraydı. Yani 15 liradan da alınıp reçel yapmak mantıksız. Bir iki hafta daha bekleyeceğim. Ondan sonra kaynatırım. En azından bir 10 liraya falan düşsün yani. Hadi 12 lira olsun. 15 lira nedir yani? Bunlar da tamam. Şöyle bir de salam açalım. Vallahi dediğim gibi bu salam ben çok seviyorum ya bunun lezzetini. Maret, Pınar, ne bileyim diğer markalar denemediğim yoktur. Çünkü bir salam <laughs> severim. İnanılmaz çok seviyorum salamı. Ama vallahi bu A101'inkinde en son karar kıldım şimdilik. Bir de Sultan'ın, Sultan mıydı, Polonez miydi? Onun bir karabiberlisi var ama her yerde yok. Bulunca da onu alıyorum. Ya bu ya o. Evet, şimdi birazcık pişmiş bunlar dediğim gibi. Kaşarlarını da koyacağım. 2 dakikada böyle eriyecek. Ondan sonra tamam. Şöyle. Kayınpederim seviyor böyle şeyleri. Beğenecektir muhtemelen.
Evet kardeş payı yapalım şöyle. <coughs> Ne oldu Aliş?
Öksürdüm.
Hayırdır, dondurma çok yedim tabii. Ve evet 5 dakikada hazır olan, yani yapılışı 5 dakika, işte pişmesi de yaklaşık 7-8 dakika, 10-12 dakikada hazır. Bu kadar. Pizzalarım tamam. Ay gene unuttuk şeyi, görüyor musun? Süzgeci. Buna bir süzgeç takmam lazım. Neyse çökmüş. Evet şöyle kahvaltım hazır. Pizzalarım, ekmeklerim, şöyle kahvaltılıklarım. Melemenimi de şimdi alacağız tabaklarımıza. Çayı da doldurdum. Bizlere afiyet olsun. Şimdi şu meşhur böreğimden yaptım yine. Yani vardı buzlukta. Çıkardım şöyle. Pişirdim nar gibi. Bunlar nedir böyle acaba? Yumurta galiba, neyse. Bunu götüreceğim şimdi, aşağıda yiyeceğiz kızlarla. Şimdi komşularla. Şimdi şurada birimiz piyano kek değil mi Nagihan? Piyano kek yapmış arkadaşım. Bir tanesi poğaça çıkardı buzluğundan. Ben de buzluktaki böreklerden kızarttım. Çaylarımızı da koyduk. Uzaktan uzağa yiyoruz vallahi, ne yapalım.